Güzel koktu.
Ne oldu?
Bunu babana Hep inşallah ben.
Bir de
Şu şey sosu babana vermeyi unutmuşum.
Yok, video izliyorum. Video izliyorum kızım.
Burada çekiyor.
Acaba gezdirsem mi peki üstüne tabak halinde bir şey.
Yok kızım, video çekmiyor.
Böyle geziyorlar.
Derdim.
Kaşık düşecek, kaşık düşecek dedim, düştü.
Düşüyor.
Ah Begüm ah.
Üst, üstü.
Ah. Midem.
Begüm'ün üstüne de değdi herhalde.
Oy.
Anlamışsın.
Yenge yapma anne. Güzelce ye şunu. Güzelce ye.
Video çekiyor değil mi?
Hayır.
Ay derdim. Çekiyorsun bardak şey.
Manyak. Manyak şey.
Ne yiyorsun sen? Hı? Ne yiyorsun? Ne o?
Üstü puding.
Muzlu puding mi?
Hı?
Vay anasını.
Ay böyle olmuş mu? İyi olmuş. Ne oldu? Kazandı bile benzemiş üstü. Sen?
Böyle.
Ne bu?
Magnolia.
Magnolia mı?
Evet.
Hmm.
Niye sordun? Güzel koktu değil mi? Şey.
Çok karamel, çok güzel koktu.
Vallahi ya. Öyle ya, boşuna bir alacağım. İki tane var mı şimdi?
on sekiz liraya alıyordum ben onu eskiden.
on sekiz lira. Bayağı dayanacağımış baksana.
Şimdi iki yüz elli lira mı ne olmuş herhalde?
Vay. iki yüz elli de gene iyi.
İyi mi?
Yine iyi.
Yine iyi.
Ben bin lira olmuştur diye düşünüyordum.
Ben bin lira olmuştur diye düşünüyordum.
Belki de bin liradır lan, bakmadım. En son baktığımda iki yüz elli idi, bir bakayım.
Aslında pasta denemesi her zaman gerekli bir şey değilmiş. Ne bileyim yağ olur olur. Şimdi donun, donunca güzel olur.
Evet.
Baba, biz şepi tamir ettik ya da öldük biliyor musun?
Hı. Birisi boş duran enseyi doldurdu. Kim acaba o?
He?
Pişmişi fırça bak için. Belki ben.
Ne?
Şöyle.
Boş bulunan enseyi doldurdu birisi ama kim doldurdu?
Yoo.
Vadede gelse de kremadan yese.
Salça da kıpkırmızı. Biber de kıpkırmızı.
Ama lipin.
Şuraya bak.
Cici bebe bisküvisi de var.
Şunu var ya.
Hmm.
Of, acıdı vallahi. Kim vuruyor benim enseme ya?
Kıpkırmızı ya. Şuna bak.
Bari bu yoktu ben.
Neyse biber kaç para kilosu biber?
Ana!
Kaç para?
Ne manyaksın ya Bade ya.
Kaç paraya kilosunu aldın?
Akciğerim acıdı ya.
Bilmiyorum.
Bunu
Biberin kilosu mu?
Yoğurt.
En son yedi yüz Ha, kaç oldu değil.
Torba yoğurdu. Acayip tadı var Bade. Peynir mi sandın? Ne sandın?
Şişeceğim.
Bisküviye ne sürüyor? Krema sürüyor. Güzel oluyor mu öyle?
Hadi sen kıyafetini değiştireceğim annem. Ana o, o, o şeyin tavanı tencerenin altı sıcak değil miydi?
Allah Allah.
Koymuş masaya.
Çok sıcak.
Bilmiyorum sıcak mı? İlk sıcak mı? Kabarmadı.
<coughs> Onlar da muhallebi. Magnolia.
Ben onu beze koyacaktım. Sen, Bir gün direkt almış masaya koymuş. E sen nasıl yaptın bugün ben işte onu? Dur anneciğim kabarmış mı?
Asla bensiz bir video çekemezsiniz.
Bir şey yok gibi ya, inşallah yoktur.
İyi, tam zamanda yakaladım Bade bizi. Az kalsın sensiz video çekiyorduk.
Şurada, şurada bayağı beklemez mi?
Bir daha bensiz orada.
İnşallah olmamıştır, kabarabilir de.
Siz de böyle kalkıp bana bakın, sizi dinliyorum.
Sen yemek yedin mi Bade?
Yemedik de yesin.
Yemedi mi?
Nasıl açtırıyor bunu Bari öğlen ben sen
Ne oldu?
Tuttun mu tekne orucunu?
ne yaptım ben?
Niye?
Annem bana şey, şey yapmış, tost.
Aa, koca, koca, kocaman yarım tost yedi o doğru.
Tamam, öğlen başlayacaktın ya. Öğlen tutacaktın akşama kadar. Tamam, öğleden akşama kadar tutacaktın.
Ne, tek tek, <laughs> ben de tek de şeyini tutmadım diyor.
Öğleden bu saate kadar
Tek
Ama annem de bana öyle
tutacaktın.
Ben dedim teknoloji nereden çıktı?
saçmalar yaptı.
Tamam, tuttun mu o zaman, şu anda oruç musun?
Teknoloji var biliyor musun? Var. Aralık oruç var ya.
Yargı yapamadım.
Biliyorum ben çocuk orucu.
Bir şey yedin mi yani öğleden itibaren? Öğlenden.
Çocuk orucu var ya. O zaman
Öğlen yedim.
Ne yedin? Tamam, öğlenden sonra, yedikten sonra.
Öğleden şöyle.
Çocuk orucu var ya.
E, e.
Hiçbir şey yemedin mi?
Ama şişti.
Ay yedi.
Bak yedi diye.
Aa,
Ya tost şişesi evde de çıkmıştım
Tost yedi.
olmaz, su içilir mi?
ben.
Tekne orucunda yarım gün tutarsın ama su içmeyeceksin.
Tamamdır. E, öğretmen beni de çıkardı.
Aa.
Terledim.
O zaman yarın tut sen tekne orucunu.
Çok.
Akşam da iftarı beraber açalım. Tamam mı?
Ha?
Öğlen başla. Akşam ben if- iftar vaktine kadar.
Hı?
Baba.
Heh.
Bana kalem kutu versene.
Kalem kutu mu? Sana elli tane kalem kutu aldım. Niye gene kalem kutu alıyoruz?
Sanki okula gidiyor.
Sen okula da gitmiyorsun. Ama okula gitmiyorsun sen. Gitmeyeceğim okula diyor.
Gitsin al, git, giderse alacak mı? Giderse al.
Tamam, okula gidersen alacağım.
Aynen.
Ama
Giderse al.
Çok iyi yaptım.
Gitmezse yok.
istersen kalem kutu baba.
Gitse hocana doğru gider konuşurdu.
Okula gidersen alacağım.
Ama dişim yapıyor.
Okula gidersen alacağım.
Ama ben dişim yapıyorum.
Dedim.
Okula gidersen alacağım.
Aslında var ya, deseniz gideriz alırız nokta Belediye dağıtım bilmem ne.
Ha bir ara şöyle boyunları e, hafta başta bile veriyor. Hatta benim şey kullanmadı. Eşimin kalem kutusu var, onu kullanıyor.
Belediye dağıtıyor ya. Oraya
Ana.
Eşim bile değil. Benimki onu hiç kullanmadı.
Mesela bulursak alırız.
Ana sıçan sulatlı ana.
Vallahi dün sen olsa
Anne
Yok.
girecektim de şey girmedim. Şuna bak kıpkırmızı oldu ya.
Aa.
Şuna makinence geçirir bunu. Böyle oldu mu mecbur makine atmak zorunda kalıyor. En güzeli var ya siyah. Siyah alacağım. Vallahi benim üstüme ezber yapmışsın abi. Biliyorum orayı.
Ay otuz altı yedi.
Siyah. Çok zevkli oluyor bence.
Şimdi babamı yiyeceğim.
Aa, şansımıza var ya, şansımıza hava güzeldi. Havadan kazandık. Hava güzel olmasa, nemli olsa.
Ama bu şeyli
Senin var mı?
on tanesi.
rüzgarlıydı.
Hmm, gevredi.
Oo. Yiyemezsen ben biraz sonra yerim çayla.
Bir de
O bana zaten kaç sene yeter doyuncaya kadar yeter.
Bebe.
Hindistan cevizi dökeriz ortasına, güzel olur.
O bana da çok yeter o bana.
Ben çiçek yiyeceğim.
Çok yeter o.
Ye kızım.
Aslında bak anne nasıl yapıyor biliyor musun bunu?
Hı.
Bu karameli kendileri yapıyorlar.
Hı.
Şekerle eritip bunun üstünde daha tabaka oluyor, böyle
Ee,
O da olur aslında.
tabak halinde oluyor.
evet.
Aynen. O da olur.
Bu daha ince oldu. Ben tabak halinde böyle kıtırdak böyle
Onu da birazdan çayla yiyeceğim. Al gel ama.
Hı.
kıtırdayacaktı üstünde.
Bu bolluk bereket nereden geliyor ya?
Baba sus artık ya.
Maşallah maşallah tövbe yarabbim estağfurullah. Ramazan bereketi mi bu?
Nerede bolluk? Nerede bolluk olacak? Nerede bolluk var? Bir de baba boş tencere var.
Her şey milyonlarca lira pahalı ama her şeyimiz var Allah'a şükür. Bak boş tenceremiz var. Boş ayran kutumuz var. Boş kola kutumuz var.
Delirme.
Boş ketçap kutusu var. Boş bardak bile boş.
Hepsi boş.
Hepsi boş.
Bolluk bereketli gibi de.
Boş, boş, boş.
Hepsi boş.
Bu da boş.
Kafa geldi.
Ne?
Bu da boş.
Dolap da boş.
Bolluk bereketten bahsediyor.
Çamaşır makinesi de boş. Al bir boş.
Ay boş değil.
Ölçmeye gerekiyor.
Ben
Evet.
Baba bir anda bu, bu, bu dolap bomboş olacak, o zaman göreceksin sen.
Peki.
Ana.
Peki bu ne demek?
Baba.
Valla Bengisucuğum sağlam.
Oo, Twix. Twix İngilizce ne demek biliyor musun?
Ha? Baba.
Ne demek?
Bu bebek. Bebek babası.
Nereden biliyor?
Bebek baba.
İkiz demek.
Ne?
O şurada var.
İkiz.
Getir onu bir.
Pis mi?
İkiz.
Getir onu bir.
Baba bakın.
Ne?
Ben şurayı, bir, şurayı ben birazdan bir düzelteyim.
Bir kere Türk olmalı.
Yabancı isim vermişler.
Salkımtaşları şunu, şunu bırakacağım birazdan.
Türkiye'de Türkçe isimler tutmuyor.
Şurayı bir düzeltelim.
Ama ağzını açıyorsun.
Ha. Ben belki de koydum onu oraya, dur. Burayı bir düzeltelim. Oraya koydum herhalde, dur.
Yani aradım bulamazsın mümkünatı yok.
Ben bu evde bir şey bulamaz haldeyim şu an.
Bir kere İngilizce'de Türkçe'de
Bak Twix tanıtımı yapın.
Ha, oraya koydum herhalde, bekle.
E var ya be Bade aldı ya.
Eh.
Two
E çok pahalı bu çikolatayı nasıl aldınız siz ya?
Baba sus artık sus.
Ucuzundan alın şunların.
Ucuz zaten, markasız.
Markasız mı?
Ha?
En az elli lira o.
Bak onu onu koysana, boşaltsana.
Peki şu bu kaç kaç başka almanız var mı?
Kalbim sıkışıyor herhalde öleceğim.
Orada başka da var mı?
Çok yepten.
Yok sabahtan beri sıkışıyor.
Hı.
Dün de sıkışıyordu.
Süt için. Çilekli sütü bugün bitirin.
Benim gibi işte öyle konuşursan
Bengisucuğum, çilekli sütü bitirin bugün.
Evet. Ölünce geçer değil mi?
İç, iç, için bitirin.
öyle konuşursan ölünce geçer.
Evet.
Çilekli sütü.
Ha, dur.
Boşaltın dolabı.
Bu ne diyeceğim bir?
Öyle.
Yiyeceğim de soğuması lazım.
Yok bu bu.
Ha hangi puding?
Ya Allah'ım ya Rabbim, bu şuna bak.
Aslında bu var ya.
Şuna bak. Şuna.
Yiyeceğim.
Şunu yer annem. Kapat.
Onum her şey var yeter ya.
Baba sus.
Hangi birini yiyeyim?
Tamam açtın sırrını.
Sus artık.
Annem. Ayaklarınızı çorap giyin hadi.
Anam.
Aa bu ne saçma.
Ayaklarınızı ayakkabıya çorap giyin.
Ha!
Hadi annem.
Kaşar yiyeceğim be.
He?
Kaşar gibi.
Kazandibi de mi var?
Şunu koyalım.
Marketten aldım.
Ne? Jelibon da mı var?
Tamam anneciğim otur sen şimdi otur ye.
Jelibon ne zaman aldınız?
Anneciğim hiç hepsi yapacağım.
Kaşar gibi.
Anam kazandibi.
Yok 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 yok.
Tamam birazdan yiyelim. Şimdi iftarı yeni açtık. Şey olmasın. Acık dinlenelim.
Abi şundan yiyeceğim.
Aslında yatacaksın uyuyacağım bir saat.
Baba. Ben şundan yiyeceğim.
Aynen. Birazdan uyursun biz gibi. Ne çocuklar lan.
Fino.
Bu?
Ben şöyle yapsam olur.
Çikolatanın adı Fino mu? Bade.
Hayır daha
Fino mu?
Aslında gözükmüyor da o yüzden öyle yaptım.
Fino.
Fino köpek demek.
şöyle olacak şu şekilde. Bak.
Ha.
Heh, bak. Tabii onun bir yöntemi var.
Neyse.
Aslında yiyeceğim be.
Hih, Activia yiyeceğim.
Ana.
Midemi düzenlesin.
Anne elinin ayarına.
Benim işte.
Merak etme şu an.
Bade jelibon yiyeceksen bu hepsini yiyor.
Bak anne senin şu Anne.
Sütü bitirin Bengisu.
Jelibon yiyecek mi?
Sen süt içeceksin Bengisu.
Senin şu kahven de çok güzel bir bak.
Gösterdim bayım da sen dinlemedin.
Ee, süt içeceksin sen. Şu çilek süt bitir
E bunun
Çilekli,
şuradan da.
yarısı nerede?
çilekli içeceğim ben.
Ha, bitir burada kalmasın.
Yedi deminden beri. Sana diyor deminden beri sen dinlemiyorsun.
Hem dolap boşalsın hem de bozulmasın boş boşuna.
Senin şu kahven çok şık duruyor anne.
Saadet makarna mı?
Bak. Çok şık duruyor.
Allah Allah.
Yo az önce.
Hem de karşı öyle şey saklama
Şekerli kahve.
E ben saadet makarna yapıyorum.
kabı almıyorum.
Ana köpek ana. Ah. Sinek mi kaçtı gene Begüm?
Kaçmış.
Biraz on dört yer yok.
Nereye gitti?
Bunları nereye koyacağız?
Ağzı mavi oldu bunun.
Bulacağız şimdi, buluruz bir yer.
Begüm'ün ağzı mavi oldu.
E şu yarışmayı bir kapatsan haberi versek götürürdük ya.
Oy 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 oy.
Oraya yazarım. Sen sütü iç.
Gel bir ağzını göster. Gel kameraya bir göster. Ana.
Ne olmuş?
Hı?
Ne oldu?
Ağzı masmavi olmuş.
Hı?
Niye?
Boyadan.
Boyadan.
Boyu nerede?
Şeker Şey,
Jelibon boyası.
Jelibon nerede?
o yüzden ben bunu almam hiç.
Bilmiyorum, jelibon bulmuşlar.
Şu, şu şekerli şeyi hiç almam ben girdiğimde.
Jelibon nereden buldu?
Poşet içinde varmış, dökülüp duruyor orada. Hiç almam. Onu ben hiç almam.
Oo, acılı çitos.
Nerede?
Bade. Arkada market mi var?
Ekşili, ekşili bir şey var ya.
Ehe.
Habire bir şey getiriyorsunuz.
Bu adam valla böyle yapıyor.
Evet.
Allah Allah.
Biraz
Tam bir boş.
Ölçmeye gerek yok.
Ölçmeye gerek yok.
Baktım.
Tam bir boş.
Şeylerine denedim. Şu, şu bir, üç, beş tanesi iyi, gerisi iki tanesi şey.
Böyle beraber yiyorum ben.
yetmiş liraymış. Onu şey yaptım.
O da gerçekten çok acı ha.
Zehir gibi lan.
Hmm.
Dolaplara koyacak yer yok. Maalesef Yiyeceksiniz.
Ne yapacağız?
Şeyde köye gidersek
Yok.
Ana.
köyde mi yapalım, ben bunu yoğurtları burada yapıvereyim mi?
Şu acı.
Acaba?
Bence köyde yap ya. Tüpü yedi yüz elli lira olmuş.
Nerede?
Şu acı taşlar kaybediyorum.
Öyle. Belki babacığımla konuşursan şu kerevizi bir sor bakalım. Nasıl yapalım? Şu aa, içecek misin? Al.
Allah Allah. İçim ben, içim ben.
İşte
Oo, hala duruyor yerinde. Hiçbir değişiklik yok.
Daha içeyim.
azalmıyor. Ramazan bereketi azalmıyor.
Sus artık, sus.
İki bardak işte hala aynı yerinde duruyor şişe.
Bir bardak içtim lan.
Bir bardak.
Her bardağı içtim ondan.
Allah. Cam sütler vardı. Ne oldu onlar?
İş bitti ya ondan.
Şişeleri?
Anneme koydum ama ne yaptım bilmiyorum.
Aşağıda depoda.
Görüyor.
Hmm.
Sen yerleştirmişsin işte, sen görmedin mi?
Anam depoda işim vardı ya.
Sen yerleştirmişsin.
Yerleştirdim.
Bu tarafı, onu niye o tarafa aldın? Benim tersi hiç iyi olmamış.
Daha iyi olmadı mı? Genişlemiş.
Benim tersime gitti.
<laughs> Alıştığın için o düzelir. Tersine gitmiş.
Ben de diyorum Allah Allah diyorum. Dolap nerede? Kapının arkasında kalmış.
Bir baktı Bengüsü, dolap yok. Dolabı çalmışlar diyor. Hemen polis arayayım mı dedi. Dedim dur.
Şeyi var mı açı dolapta? Ne oldu?
Niye annem?
Bunlar arkaya market mi açtı? Ne yaptı arkadaş?
İç iç annem iç.
Habire alıyor alıyor geliyor alıyor alıyor geliyor.
Yok herhalde.
Ne oldu?
Yok annem. Şunu içmeyeceksen şunu şey yapalım be.
Ama babam seviyor onu.
Ha, o da meyve suyu.
Getir içeyim.
İç anne. Aç aç.
Yok yok, içe içemiyorum ben.
Aç, aç annem iç annem.
Ver içeceğim.
Aç.
Arkadaşlar bu da
At sidiği.
Ama kokusu acayip.
özel getirttirdiğimiz viski. <laughs>
Viski mi lan o?
süt, süt şişesinde.
Ana.
Al anne. Buna da atalım. Çok mu fazla büyük?
At sidiği arkadaşlar bu.
At seviyor, özel getirttirilmiş.
Hadi bak. Çok büyük. Hadi
Özel getirttirdik bunu.
<laughs>
Yalan söylüyorlar be.
Şey nane aromalı.
Nane aromalı at sidiği.
Yalan söylüyorlar.
Hadi.
Ay faydası çok bade.
Çekil anne.
Hayır, yalan söylüyorlar.
Öyle deme. At gibi oluyorsun bunu içince.
Bu meyve suyu bildiğin. Kokusu daha değil yani kekik gibi. Yani gibi kokuyor.
Neresi meyve suyu Bade? Sen nerede gördün yanında böyle meyve suyu?
İçmiş istersen.
Dur lan katayım da bir içeceğim.
Ama kokusunu sakın
İyi bak bari başla.
Aa!
koklama.
Bakalım ses duyacak mıyız?
Ama sakın koklama.
Ne sosu?
Ama bu soğuk içilir.
He, duyuldu ses.
Ne oldu?
Ses gelecek mi diye baktım.
Ama ama
Ses gelmezse ne oluyor?
Fıs diye.
ama bu soğuk içilir baba.
Açıldı güzel mis gibi.
Hı.
Çok güzel kokuyor.
Hı?
Bu soğuk içilir, sıcak içme.
Ama koklama.
Eseri duruyor.
Soğuk mu içilir?
Ama koklama.
Hmm. Mis gibi kokuyor bu.
Baba ben bunu bir içtim.
Hı.
Yemin ederim var ya başımı döndürüyor ha.
Sana
Allah Allah.
Ölüyorum zannettim.
Açsana bir. Açamadım tek elle.
Öyle etkili bir.
Şey gibi. Şey gibi Bengüsü. Hani böyle bir şey var ya içtiğimiz diyemedim.
Ah yemin ederim gözlerimde şeyler oldu böyle.
Hani içtiğimiz bir şey var ya, ne o?
Tamam, dur yeter.
Simlenme oldu. Burnunu kapat.
Yakıcı bir şey var ya.
Arkadaşlar bir koklayın bakın.
Üşüttüğümüz içtiğimiz var ya.
Nane, kekik, vikiz kokusu gibi bir şey.
Ondan. <laughs> Kemiğimiz.
Vallahi.
Çok eşki.
Ekşi mi tatlı?
Bunun maması ne oldu be?
Annem çöpe attı.
Niye?
Boş ver onu. Gel baba.
Ne gerek var?
Ama şey işte benim şey işte.
Ben ona bulurum. Daha mamalar bulurum.
Sevmişti Begüm. Lan.
Bulamayım. Bulamayım da görelim.
Anne sus anneciğim.
Hem de bulbaşı. Alıyordu şişanları.
Evet arkadaşlar. Yani yani ucu, ucuza buluruz.
Nane, limon kabuğu, bir tutam.
Aynen, aynen. Tabii ki.
Ucuza buluruz biz.
Anam.
Pahalıya hiç gerek yok.
Biz ne ucuza buluruz mamaları.
Oh.
Aynen.
Şeye baktınız mı? Şokta
Bakın mama.
un indirimdeydi.
Bakmadım.
Bakmadık. Vakit olmadı.
Gerçek.
Uzun. Ha evet. Ben de gördüm.
Dondurma aramalı Fanta.
Ölçmeye gerek yok. Tam bir şok.
Bakın televizyon açtı mı? Ne oldu televizyona ya? Niye bozdunuz televizyonu?
Televizyonda da boşan arkadaşlar.
Ben de bozuyorum. Ben tak diye açıyorum ben.
Bas bakayım kumandayı açılacak mı?
Tak diye açıyor, tak diye açıyor, tak diye açtı
Açılır açılır.
Begüm sen ne yapıyorsun ya?
olabil.
Çekil annem oradan.
Mama bu.
Aynen kapı.
Ay ne yaptınız televizyonu? Niye bozdunuz?
Bozun televizyonu ya açılır.
Dururken iyiydi. Niye olmadı?
Yetmişte açılmadı.
Bu da böyle mi yiyecekler?
Açılır.
Böyle çiğ çiğ mi yiyecekler?
Baba. Ben orada yaptım işte.
Oha.
Baba bir şey ne oldu?
Ne?
Şemsi istiyor.
Yapmadılar.
Bak ya açamadı televizyon.
Bir şey yapacak dedik ya.
Labne alalım da yapalım.
Labneyi bitirdi ya. Labne değil ama olsun. Labne şeyleri artık.
Bengüsü San Sebastian ne zaman yapacağız?
Yaparız. Televizyon bir şey olmuş.
Çalışmıyor mu?
Ha bozulmuş.
Neyse bir bakayım ben şu televizyona bir.
Ben